1863 diye tarih atılmış ve altında 1829, 1860. Fakat bu bir Yunan mezar steli yine buraya karışmış. Bu Roma'yla alakalı bir şey değil. Burada zeminin hemen hemen her tarafında mezar stelleri var. Evet, dönem dönem dediğim gibi arazide denk geldiğimiz zaman birçok şeyi define işaretine benzetiyoruz ama öyle değil. Birçoğu bunların bina süslemesi olarak kullanılmış, mezar sütunu olarak kullanılmış. Bakın burada gene bir tane örneği var. Burayı göstermek istiyorum. Bu mezarla alakalı olan bir şey değil. Bu sunu taşı. Burada yine bina kalıntısından kalan bir duvar taşı. Bakın bu mezar steli. Burası gene Roma döneminden kalan bir mezar steli. Bu tarih, bu çok eski bir şey değil. Evet, bu da bir mezar steli. 1893 Hristiyanlık döneminden kalan bir taş. Bunlar Roma ile alakalı değil. Bunlar sonradan yapılan şeyler. Ama bir şu Roma dönemine ait bir binanın penceresinin olduğu bir taş. Arkadaki yine bir binadan kalan, bina süslemesinden kalan Hristiyanlık döneminden, yani muhtemelen Bizans döneminden kalan bir taş. O da buraya getirilmiş. Burada gene sütunlar var. Mezar steli şeyle düzeltiyorum. Sütun kaideleri var. Burada dikkatimi çeken, anlatmaya çalışacağım birçok nokta var. Ama tabii bunlar hepsi bu şekilde buraya atılmış. Evet. Burada bir taş dikkatimi çekiyor. Mermer. Mermer kıvamına getirilmiş. Bakın bina bağlantı ekipmanlarında ben size birçok olay anlatmıştım. Burada örneğini görüyoruz. Bakın şunlar taşları birbirine kilitlemede kullandıkları zıvana dedikleri yer. Bakın o dönemden kalan zıvanalardan bir tanesi halen üzerinde durmakta. Bu tür zıvanalar mezarları kilitlemekte de kullanıyorlardı. Yani bir lahidi veya bir mezar üst taşını ana zemine oturtmak için de kullandıkları zıvana çeşitleri vardır.
Şu karşıda gördüğümüz Anadolu'da da birçok yerinde ve son 50 yıla kadar ve 60 yıla kadar kullanılmış olan bir tahıl öğütme alanı bu gördüğünüz yer. Bu da aynı şekilde. Yani antik dönem sadece antik dönemler değil, bu yüzyıla kadar olan materyaller yine kullanıldı. Devam edildi teknoloji bu safhaya gelene kadar. Karşıda bakın soku taşları var. Ama işçilik ve yapısına bakacak olursak bu Roma dönemine ait bir soku taşı değil. Soku taşı nedir? Burada genellikle tahıl döverler. Anadolu insanları bilir. İçerisine tahıl bulguru, buğdayı doldurup burada tokmaklarından döverek yaptıkları bir alandır. Ama bu Roma dönemine ait değil. Sebebini söyleyeyim. Çünkü Roma'da bu tür işçiliklere çok dikkat edilmiştir. Bakın burada bir oturak yapılmış. Bildiğiniz standart oturak. Hani oturak taşı dedikleri. Fakat bunlar antik dönemde insanların şu an bizim, yani olayı şöyle aslında bakmak lazım. Antik dönemde de insanların gezi alanları, gezdikleri ve dinlenme ihtiyaçları duydukları alanlar vardı. Yani şu an bizim parklarımızda nasıl bir bank sistemi yapılıyordu? Birçok medeniyette de eğer yaşam alanıysa, bakın özellikle üzerine basarak söylüyorum. Eğer yaşam alanıysa aynı bu şekilde banklar, oturma yerleri, dinlenme alanları oluşturuyorlardı. Özellikle mezar alanlarında da dikkatimizi çekiyor bunlar. Mezar alanlarında da insanlar orada ritüel sırasında ayakta beklememesi için oturma alanları yapmış. Tabii bu zengin mezarlar için geçerli veya ortak kullandıkları mezarlık alanları, ayin tören yaptıkları alanlar içerisinde de bu oturak taşları konulmuştur. Ama bazı oturak taşları vardır ki arazide tek başına denk gelir. Evet, onlar başka bir anlam ifade eder. Onların anlamları da oturduğun noktadan bir mezarı gözetlemekte ya da hakim bir tepe noktadaysa bir gözetleme alanı olarak kullanılmakta. Yani inanın burada o kadar çok şey var ki hangi birini anlatacağımı çalışıyorum. Çünkü farklı farklı burada objeler var. Bu farklı objeler bakın bu normalde bir su havuzudur. Ortasından su çıkar ve şurasından tahliye edilir. Bunu arazide denk geldiğiniz zaman siz bunu bir define işareti olarak değerlendiremezsiniz. Bu oradaki bir yaşam alanının olduğunu kanıtlamakta. Bunu bu şekilde değerlendirdiğiniz zaman yanılgıya düşüyor insanlar. Bir işareti analiz ederken bir bütününe analiz etmek, yapılış amacını da gözün önünde bulunarak yapılması gerekmektedir. Bakın bu da yine binadan kalan bir sütunun parçalarından. Buradaki işçilikler çok o kadar detaylı, o kadar ince işlenmiş ki bunu bir zenginin evi olduğunu anlıyoruz. Çünkü buraya insan suretleri heykel yapılmış. Bakın burada bir kuş sureti var. Orada bir tane arkasını dönmüş kuş sureti var. Şimdi biz buna bir defineye işareti diye bir anlam yükleyemeyiz. Bu zengin bir insanın evinden yapılmış bir süsleme taşı. Burada da aynı şekilde işçilikler o kadar net ve detaylı ki. Bakın bu normalde şu an bizim evlerimizde kullandığımız lavabo tipi, fakat Roma döneminde burası aynı amaçla kullanılmış. İnsanlar yüzlerini yıkamak, ellerini yıkamak için kullanmış. Buna benzer olanlar kilise girişlerinde veya tapınak alanlarında yapılmış. Onlar da arınma havuzları diye bahsettiğimiz yerler. Onların tabii amaçları, şeyleri farklı. Bu günlük kullanım için, günlük kullanımda olan şeyler ve hamamlarda da aynı hemen hemen kurnaları ve taşları görmekteyiz benzerlerini. Şu alan, bu alan bakın normalde şuraya bir merdiven sistemi gibi yapılmış. Yani şimdi baktığımız zaman bu alanın bir merdiven sistemi olarak algılarız. Ama bu merdiven sistemi değil. Bu bir işaretle de alakalı olan bir durum teşkil etmemekte. Bu yine yapı için kullanılmış olan bir şey. Şurası, şu boşluk, bakın şu boşluğu gösteriyorum ben size. Bu boşluk buraya sütun oturtmak için yapılmış olan bir boşluk. Bu arazide denk geldiğimiz zaman dikkat, özellikle üzerine basa basa söylediğim noktalardan bir tanesi de bu. Arazide denk geldiği zaman bir yapılış amaçlarına çok dikkat etmemiz gereken şeylerden, unsurlardan bir tanesi budur. Evet. Burada yine işçilik yapılmış olan bir heykel görmekteyiz. Bakın yüzü şu an güneş açısından göremiyorsunuz ama şöyle göstereyim. Evet. Buraya bir baykuş yüzü işlenmiş. Fakat genellikle bu tür taşlar binaların üst taraflarında, yani su saçaklarının olduğu yerlerde kullanılmıştır. Bu betimlemeyi yapıp buradan bakın şurada bir oyuntusu var. Bu oyuntu, bu taş burada bir duvar olduğunu, örülü olduğunu ve çatısı olduğunu düşünün. Gelen kanaldan su buradan tekrar bu baykuşun yüzünden boşluk bir zemine akıtılmak amaçlı yapılmıştı. İşte biraz önce bahsettiğim yerleşim alanlarındaki oturak taşı demiştim. İnsanların dinlenmesi için birçok yerde, birçok medeniyette kullanmıştır. Bu da günümüzdeki örneği. Yerleşim alanında bu tür örnekler antik dönemde birçok da denk gelmişimdir ve görmüşümdür.
Yani arkadaşlar burada benim anlatmak istediğim bir alanı, bir gittiğiniz bölgeyi iyi analiz edebilmek için oranın tarihi hakkında ilk önce bilginiz olması gerekiyor. O bölgenin tarihi hakkında bilginiz yoksa o zaman orada göreceğiniz her nesneyi bir şeye benzeteceksiniz. Dolayısıyla oraları tahrip edeceksiniz ve bir sonuç elde edemeyeceksiniz. Yani oraların tahrip edilmesi size de bir dezavantaj olarak geri dönecek. Ama gittiğiniz bölgenin tarihi dokusunu, kimler yaşamış, onu o şeyi iyi bir şekilde analiz ettiğiniz zaman bu paylaştığım videolarda anlattığım şeyleri daha iyi takip ettiğiniz zaman emin olun araziye çıktığınız zaman bakış açınız değişecek ve o objelerin ne şekilde, ne amaçla, niye yapıldığını artık yavaş yavaş anlamaya başlayacaksınız. Her bilgi çok önemlidir. Yani bilgi kırıntısı bile çok önemlidir. Biraz önce hamamdan bahsettim. Burada hamamın ilk bölümüymüş. Yani şu an antik medeniyette de ve yeni medeniyette de insanlar çok farklı yaşamamışlar. Sadece kullandıkları yapılar değişmiş. Neden ilk bölümü diye şey yaptım? Hani şu an hamamlarda soğukluk denen bir bölüm vardır. Aşırı sıcak bir bölüm vardır. Hamamın asıl yeri ve soğukluk denen bir bölüm vardır. O da o bölümlerden bir tanesi. Belki konudan konuya atlıyoruz. Başka konuyu anlatırken buna geçiyorum ama bu yapıyı, dokuyu anlatırken önüme denk geldiği zaman bu detayları da görmeden geçmek istemiyorum ben size. Yani şurası gerçekten çok büyük bir hamam. Yani öyle ufak tefek bir hamam değil. Evet, su depolarını ben merak etmiştim. Su depoları nerede buranın diye. Kurtarma kazılarında da su depoları çıkmış. Çünkü öbür tarafta şeyleri görememiştim ben. Künklerdeki tahliye kanallarını görememiştim. Şimdi buraya geçtikten sonra, evet, buraya geçtikten sonra bakın şunlardan bahsetmiştim. Su tahliye kanalları. Atık suların bir şekilde buradan ya da su deposundan içeriye pompalanması gerekiyordu. Antik dönemde insanlar o kadar detaylara önem vermişler ki gerçekten ben hayran kalıyorum. O zekayı, o matematiğe, o fiziğe nasıl hükmetmişler gerçekten düşünülecek bir konu ve o günün teknolojisiyle. İşte bu gördüğünüz, bakın şurada parmağımla gösterdiğim o delikler Bu su deposundan, ısınmış su deposundan, sıcak su deposundan hamam içerisine gönderilen su. Öbür tarafta birkaç tane atık kanalı görmüştüm ben. Orada ısınan suyun, bakın ısıtılan sistemin tekrar alttan buraya dönüşünü sağlıyordu. Yani burada antik dönemde aslında kalorifer sistemini icat etmişler. Fakat şu anki elektronik ve teknolojik olarak değil. O dönemin teknolojisiyle kalorifer sistemini yapmışlar. İlk videonun başındaki o yanmış siyah taşlar, kazan taşları dediğimiz ateşle, içerisinde ateş yapılarak bir odada bu suyun ısınmasını ve bu suyun ısındığı noktalardan bir tanesi burası. Yine Roma döneminde kullanılmış o künk dediğimiz su taşımada kullanılan, hemen parmağımla gösterdiğim yerde, buradan ne kadar net görüyorsunuz bilemiyorum ama orada da borular var. Tuğladan yapılmış olan borular var. Burası da kısaca Roma hamamının detay ve özetini ben bu şekilde anlatmış oldum. Evet arkadaşlar, Roma döneminin yapılarını, mimarisini ne şekilde yaptıklarını dilim döndüğünce sizlere izah etmeye çalıştım. Dediğim gibi birçok medeniyette de aslanlar, kartallar çok önem kazanmıştır figürlerinde virtüel olarak. Hamamın devamındaki su tahliye kanalları, atık su kanalları buralar. Burayı atlamadan geçemeyeceğim. Çünkü hamamın yapılış şekliyle son şeklini ben size anlattım. Burayı da gösterip hamama son veriyorum. Ve bundan sonraki devam edeceğimiz konumuz gördüğünüz gibi gene Roma dönemindeki figürler, yapılış amaçları ve mezar stelleri. Bahsettiğimiz bakın bunlar bir mezar stelidir. Fakat bu yeni dönem Bizans'a ait olması lazım. Evet, mezar taşı Bizans dönemi. Yine bir mezar steli. Yani bunlara çok anlam yükleyemezsiniz. Bunlar bir mezar stelidir. Öyle çok büyük define işaretleri değildir. Bu da mezar taşı. Ben size mezar stellerini birebir örneklerini gösteriyorum ve çeşitlerini gösteriyorum. Bunları arazi gezilerinizde gözünüzün önüne getirirsiniz, bakarsınız nasıl bir mezar steli olduklarına, ne şekilde yapıldıklarına. Bu da Bizans dönemi, fakat bu Roma dönemi olması lazım. Çünkü dönemlerin işçiliğinden anlıyorsunuz arkadaşlar. Yani nasıl anlıyorsunuz? Bakın bir Bizans dönemine ait bir mezar steliyle Roma döneminin mezar steli çok farklı. Çünkü Romalılar aşırı lükse çok düşkündüler. Dolayısıyla bu lüksleri yüzünden alt tabakadaki insanları eziyordu. Orta Çağ döneminde insanlar, bakın üstüne vurgulayarak anlatıyorum bunu ki bizim Osmanlı İmparatorluğu'nun yani Türk devletlerinin adaletiyle o dönemdeki Orta Çağ'daki Hristiyan dönemi medeniyetlerinin arasındaki farkı anlatmak istiyorum. Orta Çağ döneminde insanlar yiyecek ekmek bulamazken alt tabakadaki insanlar, üst tabakadaki insanlar o kadar bir yeme alışkanlıkları varmış ki şöyle anlatayım. Çok muhteşem sofralar kurulurmuş özellikle Roma döneminde. Ve zenginler, belli kitledeki, belli mevkideki insanlar gelir. Yemeklerini yedikten sonra tekrar yemek yiyebilmek için kas suyundan kendilerini kusturur. Ondan sonra yemeğe devam ederlermiş. Alt tabakadaki insanlar da bırak yiyecek ekmek bulmayı, yemek bulmayı, atların çıkan dışkılarından arpaları seçip yerlermiş insanlar. Yani burada benim aslında anlatmak istediğim olay şu. Bir Türk devletlerinin halkının yaşayış tarzıyla Orta Çağ dönemindeki, Roma dönemindeki, evet şu açıdan baktığımız zaman ya çok gelişmiş bir medeniyet. Ama gelişmiş olarak ama sadece bina ve yapısal olarak gelişmiş, insan ve karakter olarak gelişmiş değil. Çünkü Roma devleti istilacı bir devletti. 900 yıl kadar dünyaya hüküm süren bir devlet birçok yeri sömürge altından tuttu. Milyonlarca insan Romalılar tarafından öldürüldü. Burayı anlatırken işte yine geldiğim nokta burası. Bir Roma dönemine ait mezar steli ve Bizans dönemine ait bir mezar steli. Bizans döneminde biraz daha böyle şey yapılmış, kalite düşürülmüş ama Roma döneminde kesinlikle taviz verilmiyordu. Hatta şöyle bir anekdot da ben size söyleyeyim. Yapılan lahitlerde yapılacak en ufak bir işçilik hatası o ustanın öldürülmesine sebeplenirdi ve sonuçlanırdı. Ve ona göre yapılmasını isterdi. Bunu da ben size dipnot olarak düşmek istiyorum. Yine burada uzun bir vakit geçirdim. Bunların örneklerini ben size bakın. Mezar taşı gene. Burası muhtemelen bir mezar odasının kapı taşı. Neden diyeceksiniz? Bakın bunlar zıvanalar bahsetmiştim ya, kilit taşlar, kilit noktaları. Bakın buraya demir dökülerek yapılan bir kitleme sistemi. Taş şöyle inceleyin. Bakın burada da aynı şekilde. Bu mezar odasının kapak taşı. İçeride kimler yatıyorsa onların betimlemeleri yapılmış. Yüzleri ve suretleri yapılmış buraya. Bu da Roma dönemi. Yine Roma dönemi müthiş bir işçilik yapılmış. Çok güzel bir işçilik yapılmış. Bir mezar steli. Yani bu mezarın içerisinden çıkacakları düşünemiyorum bile. Yine biraz önceki gösterdiğim mezar taşına örnek. Bu Bizans.
Bunlar hepsi mezar stelleri. Bakın bu da Roma dönemi kapak taşı. Yani yatay bir mezar veya dikey bir mezar yapısıyla, onların kapaklarıyla şeyden ki farklı oluyor. Ona kısaca değineyim. Bu sanduka dediğimiz mezar tiplerinden yapılan bir mezar taşı. Yani zeminde olur. Zeminde olur ve onun üzerine kapak olarak konulur. Ama şuradaki göstermiş olduğum mezar stelleri, onlar tamamen kapak amaçlı. Yani yan yüzey, bir duvar yüzeyine bir oda açılır. O oda içerisine mezar odası hazırlanır. Bu kapakta o mezar odasının kapısı görevi görmektedir. O yüzden mühürlenmiştir onlar. Bir daha açılmamak üzere. Tabii dönem dönem o mezar odaları da açıldı. İçindeki envanterler alındı. Bu da gerçekten güzel işçiliklerden bir tanesi. Bu mezar taşı, mezar stellerini özellikle ben gösteriyorum. Bunları hafızanıza yerleştirmenizi istiyorum. Çünkü bu konuda insanların paylaşımları %99.9'u ya mezar taşı steli ya da bina kalıntısı resimleri oluyor. Bakın burada da bir mezar taşı var. Burası bir aile mezarıymış. Bu mezar taşının çıktığı aile mezarıymış. Dolayısıyla ailenin kaç kişiyse onların betimlemesi yapılmış. Fakat en üstteki de kutsal tanrı simgeler. Sadece alttaki anne baba ve çocuk. Ama üstteki tanrının. Eğer yüz göremiyorsanız, yüz yoksa bilin ki o tanrıya ithafen yapılmıştır. Evet, bu da çok güzel bir mezar steli. Bunların ben fotoğraflarını aldım. Zaman zaman Facebook'ta yayınlanacak. Bu fotoğraflara da, videoları takip edemezseniz bu videolara da buradan ulaşma imkanınız olacak. Fotoğraflara da buradan ulaşma imkanınız olacak. Yani bunların hepsi ayrı bir senet eseri ve bunlar şahsa ve kişilere göre özel üretilmiş, özel yapım. Tabii bunları yapılırken normal sıradan bir Romalı bunları yaptırma imkanı yoktu. Bunlar asillerin mezar siteleri. O dönemin bakanlarının, başbakanlarının, milletvekillerinin mezar siteleriydi. Yine bu mezar sitelerini gösterirken dikkatimi çeken, evet, bakın burası bir kremasyon alanı. Yani ölü yakmada kullanılan bir alan. Cesetlerini falan burada yaktıklarını düşünüyorum. Evet, kremasyon alanıymış burası.
Evet arkadaşlar, dedektör ile devri alem gezisi fırsat buldukça, imkan buldukça bu şekilde güzel olan yerleri ve aynı yerleri doğada da el değmemiş olan yerlerde de size göstereceğim, tanıtacağım. Her gezdiğim bölgede ayrı bir tarih var. Özellikle bu bölgeyi niye seçtim? Bu kadar örneği ben size bir arada gösterme imkanım yoktu. Burası benim için büyük bir fırsat oldu. Ben bu alanı size çekerek, detaylarını anlatarak ben bu alanı size göstermiş oldum ve detaylarına bakın. Burada da bir light var. Light kapağı var. Bu sadece light'ın kapağı. Normal şartlarda bunun altta olması lazım. Tabii altı nerede bilemiyoruz. Buradaki işçilik, betimleme, light kapağı Bizans dönemiymiş. Bizans dönemi fakat işçilik çok kaliteli bir işçilik yapılmış. Yani neredeyse mermer yüzeye sahip bir light kapağı yapılmış. Açılırken kırıldığı için burası restorasyon yapılmaya çalışmış ama restorasyonu da yapamamışlar. Yine karşı tarafta bir light var. Yani bu tür lightlar basit lightlardır. Yani orta sınıftaki insanların yaptırdığı lightlardır. Dolayısıyla çok anlam ifade etmez. İki tane birbirine bakan aslan. Aslanlar Roma döneminde de kutsaldı ve gücün simgesiydi. Dolayısıyla Roma döneminde de aslan ve kartal figürleri çok kullanılmıştır. Buradaki işçiliklerde çok detay verilmiş ve çok güzel işçilikleri varmış. Evet, Roma dönemi aslan heykeli. Bu alan olduğu gibi mezar stelleriyle ve lahitlerle dolu ve duvar örnekleriyle dolu, bina kalıntılarıyla dolu bir yer. Ben size lahitleri falan gösterdim. Bakın şurada da bir işçilik yapılmış mezar steli mi? Yok. Bu süslemede kullanılmış bir yapı taşı muhtemelen. Bir yaklaşalım bakalım buraya. Evet, mimari parça Roma dönemi diyor. Fakat şuradaki yüz betimlemesi falan o kadar güzel yapılmış ki. Bu bir mezar taşı. Bu bir kitabe parçasıymış ama kitabenin kendisi yok. Şu an bir kayadan ibaret sadece. Evet. Bu da bir mezar taşı. Bir üçgen oyma. Ve işçiliğe, detaylara bakar mısınız?
Arkadaşlar şu alanda bulunan da dediğim gibi su küpleri, zahire küpleri, yiyecek küpleri bunlar. Yani Bizans'ta da ve bazı medeniyette de böyle küp parçaları çıkarılıyordu. Bazen de kül çıktı oluyor içerisinden. Dolayısıyla örnekleri gelirse ben size zaman zaman anlatacağım bunu. Küp mezar dediğimiz sistemdir. İnsanlar direkt toprağa gömmek yerine bu tür küplere insanların cesetlerini koyup bu şekilde toprağa gömdükleri oluyordu. Bazı bölgelerde bazı arkadaşların özellikle yazdıklarına benden dolayı anlatmak istiyorum bunu. Kullanım amaçlı bir küp olduğu gibi bazı alanlar mezarlık alanı olduğu zaman bu tür küplerde insan içerisine insan koyarak, cesedi koyarak bu şekilde gömebiliyorlardı. Zaten zaman zaman da denk geliyoruz bunlara, örneklerini görüyoruz. Ama buradaki kullanılan küpler mezar küpleri olarak kullanılmış mı? Yok. Bunlar mezar küpü olarak kullanılmamış. Bunlar kullanım amaçlı. Çünkü mezar amaçlı olmuş olsaydı bu ağız yine sıvanarak kapatılıyordu. Açılması için de kırılması gerekiyor. Evet arkadaşlar, dedektör ile devri alem gezimizi burada noktalıyorum. İnşallah başka yerlerde, başka güzelliklerden görüşmek ümidiyle. Hepiniz hoşça kalın.